Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı Tandoğan.
Sayın Başkan şöyle gel bir dakika.
Ha şöyle şey yapalım.
Neşet Bey, telefonu sanıyor, ışıkları yaktılar ya.
Işıkları gel şöyle yapalım.
Yurtta sol, cihanda sol.
Atatürk.
Evet. Mustafa Kemal Atatürk.
Aa. Şehitler mi?
Şehitlerin listesi.
Şehitlerin isimleri başkanım. Evet, biraz 672. Bizim rakamlara biraz değişik.
70, 770.
Evet. 770
Ha, 770 tamam yeter. Epey şey yapmış.
Türkiye'deki.
Evet.
770.
Kore şehidi, Kore.
Başka kaldı mı bir şey?
Biliyorsunuz 1950 yılının Eylül'ün 25'inde 1. Türk Tugayı buradan gemilerle 3 gemiyle hareketle Kore'ye savaşa intikal etti. Dolayısıyla İskenderun o anlamda bizim için önemlidir. Ve biz buraya arada 63 sene sonra da olsa Sayın Kore Askeri Ateşemiz Albay Han'la beraber bu anıtı bir ziyaret etmek amacıyla geldik. Bu askerlerimiz Kore'de Kore halkının bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü uğruna savaşmaya gittiler. Yaklaşık 23 bin askerimiz Kore'de savaştılar. Ve bugün hayatta olan Kore gazilerimizin miktarı 4300 civarında.
Bugün bu İskenderun'a geldiğime çok mutlu oldum. Çünkü burası biliyorsunuz ki Kore Savaş'a katılmak için buradaki Kore gazilerimiz gemiyle bir aydır Kore'ye giderken burada ilk kalkmış. Onu iyi biliyorum. Ben ve Kore halkları herkes İskenderun şehri ismini herkes biliyorlar. Onun için benim için çok mutlu bir akşam. Çünkü ben ilk defa buraya geldim. Ta 63 sene önce Kore gazilerimiz, şehitlerimiz buradan kalkmış gibi onu heyecanlandırıyorum. Şimdi çok manası, çok anlamlı bir ziyaret oldum. Teşekkür ederim.
Efendim, dün 10 Kasım'dı. Atatürk'le ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Bugün de buradasınız.
10 Kasım Atatürk mü?
Çıkar.
Ha?
Evet.
<laughs> Atatürk her zaman burada var. <laughs> Ben televizyonda seyrettim. Ben iyi biliyorum. Onun için 10 Kasım
Bir daha, bir daha. <laughs> Resim alacaklar.
<laughs> 10 Kasım'da ben evimde eşim ve kızımla beraber saygı duruşu yaptım ben bir hafta.
Evet.
<laughs> Bir senelik.
Çünkü Kore'de Atatürk'ün askerleri savaştı. Ve dolayısıyla o Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı'nda ve Gelibolu'daki kahramanlığını Koreliler, Kore'de savaşan askerlerimiz de anladılar, daha iyi anladılar. Yani bu askerler bu ruhu kimden almışlar diye tabii düşününce Atatürk'ü o şekilde anımsıyorlar. Bir nevi Kore onların bir nevi ikinci vatanı gibi. Bugün Kore belli bir seviyeye geldiyse, dünyanın en büyük medeni ülkeleri arasına girdiyse ve kendileri diyorlar ki bunlarda Türk askerinin bunda payı çok diyorlar. Ve biz Kore ile bir kan kardeş ülkesiyiz. Dostluğumuz bugün de daha ilerleyerek devam ediyor. Ve dolayısıyla Albay Han da bizimle beraber, her zaman bizimle beraber, Kore Gazi'yle beraber. Ben huzurunuzda bu ilgiden dolayı Kore Gazileri adına kendine teşekkür ediyorum.
Misafir edeyim. Evet. Vallahi.
Şöyle söyleyeyim, ben uçakla geliyorum.
Bizim ya yarın
Bu asker, o da çocuğu, onun eşi. Evet, nereye gelelim? Diyor, barış çalışıyor diye. Yani oraya bak dikkat edersen soğuk havada gittiği belli Kore'ye. Yani şey giymişler, palto giymiş. Evet, bir tanesi Kore bayrağı yapar. Şimdi manası o. Evet.